Hadi yeter mi artık aşkım? Tamam. Hadi aşkım ver onu. Tamam. Ay, tamam tamam. Ay.
Anne.
Evet. Ver artık. Ver. Tamam hadi karıştır. Karıştır o zaman. Karıştır da mama yapalım.
Kızım aşçı mı olacaksın sen annem? Aşçı mı olacaksın sen?
Açtım olacak karıştır. Nasıl ağlıyor, ağlıyor baksana alacağız diye. Dökeceğim. Tamam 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 bir şey demiyoruz. Karıştır karıştır. Ver aşkım.
Ada hadi ver anneanne.
Ver aşkım. Ver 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 diyor. Ver bebeğim. Ver kız. Hadi karıştır o zaman. Hadi karıştır.
Şey yapalım, kucağıma alayım ben. Onunla beraber, tasla beraber <laughs> tezgaha gidelim.
Ay. Tamam. Ay. Yarabbim.